<coughs> Piksisine, zekine, toprağına, taşına bir can feda ederim. MSP'ye.
Sen bir videoyu durdursana.
Hayır, durdurmayacağım. <laughs> Durdurayım mı?
Yok öyle şaka yaptım.
Videoyu durdur dedi ve gerek yok dedi. Mükemmel insan ya. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Salam.
Hiçbir şey. <laughs> Zeynep bugün ne yapıyormuşuz?
Hiçbir şey.
Aferin, aferin, öğrenmiş.
Öyle biz birlikte konuşurken neler konuştuğumuzu, ne yaptığımızı gösteren bir video olacak.
Evet, mükemmel. Bufuf günü, MSP bufuf günü.
Bu.
<laughs> Bu arada bu benim yan hesabım, ana hesabım Ezel XXL bilmiyorsanız. Puh.
Yan hesaba bak be, 20 level.
21 bir kere, 21. Clap, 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 clap. Yeah, sure. Kanka sadece MSP'ye böyle bir kıyafeti neden yaptığını sormak ister misin?
Evet.
O zaman sorabilirsin.
Neden böyle bir kıyafet yaptın MSP?
Bilmem, canım istedi. Kanka sesin az önce hiç gitmedi video yani. Bir gram gitmedi, haberin olsun. Evet. Real. Oh, ben amacından farklı bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Oh shit. Yanlışlıkla kombin giydim. Ben halbuki look yapacaktım. Neyse.
Aferin sana, aferin.
Tabii oğlum. Şimdi nerede benim müstakbel gizemli eşyam? Şimdi onu bulacağız.
Kanka geri göstersene ilk look'unu.
Arkadaşlar. <laughs> Bak şimdi arkadaşlar bakın Zeynep'in adı şurada. Zeynep'e tebrik verenlere Zeynep SS alıyor, bana atıyor, videoya çıkarıyorum, haberiniz olsun.
Evet, kesinlikle bunu yapacağız.
Yapacağım, cidden yapacağım, atabilirsiniz.
Ben onları nasıl SS alayım ya? Bilgisayarda değil.
Kanka Asus şey, neyse ben SS alırım, sen boş ver.
Çok güzel.
Şeyime baksana kanka.
Neyime?
Hani profilimde
Dur dur bakarım, bekle, işim var şimdi. Aa.
bir seti mi giyeceğim?
Evet kanka, bu benim bu hesaptaki ilk dribim ve parama bak.
Elmas'a bak. Elmas şeyden daha fazla resmen.
Kanka aynen SC'den daha fazla diamond'ım var, çok güzel. Zeynep, seyircilerimiz duymadı ne olmuş?
Ne?
İzleyicilerimiz duymadı ne olmuş, bir daha söyle.
Duymalarına gerek yok.
Duymalarına gerek yok mu?
Evet. İnsan özel olamaz.
Oh shit. Onlar üzülecek. <laughs> Kanka sence hangisi daha popüler? Tabii ki de bu. <gasps> Oha tuttu. <laughs> Oo. Nasıl? Nasıl?
Bence o daha güzel.
Kanka burada yanlış tıkladım, şu daha güzel. Gene bu popüler. Allah'ım nasıl tutuyor bu ya?
Değişik.
Movie Star Planet çok değişik varlıkların olduğu bir uygulama arkadaşlar. Tehlikeli bir yer Movie Star Planet. Hangisi daha popüler? Bu. <laughs> Bence şu daha popüler ama MSP'yi bildiğim için. Ahem.
Oho, bu da anca bana para harcatma derdinde.
<laughs> MSP ve görevleri. Kanka bu pantolon çok çok softmuş. Ay konuşamadım. Çok çok.
O hangi oyun mu o ne?
Kanka look yapınca bu oyunu oynama hakkına sahip oluyorsun.
Yaptım biraz önce.
Tamam o zaman etkinliklerden el kol işareti yapan şeyi seçeceğim. Anlatamadım işte aman. Kanka bu bundan daha popülermiş. What? Adamın inki var, bari beğeneyim.
Niye mağazaya gittiğimde 8 level, diğer herkes 20, 30, 45 level?
Nerede?
Mağazada.
<laughs> Kanka bak şimdi yüksek level olup VIP değilsen gidebileceğin tek yer mağaza olduğu için. Bu arada kanka şeyi hiç sevmiyorum. Hani ben olabildiğince yardım etmeye çalışıyorum ama istek attığım an salisesinde istek listeme alır mısın lütfen, çok ihtiyacım var yazanlar var. İsteği kabul ettiğim an mesaj geliyor.
Ya nasıl? Bu ondan daha güzel. Ya nasıl ya? Evet ben Ah. Ya çıldıracağım. Gerçekten MSP it's no brain. Sümük yeşili pantolon daha mı popüler cidden? Daha fazla oynamak için bir look veya tasarım oluştur. Tamam. Hadi gel kanka fotoğraflara bakalım. Çok severim. <laughs> Mük. Çok güzel olmuş. Bir daha olmasın. Olmazsın. Heh. Bence çok güzel bir yorum. Evet. Paul Diamond'ımla hava atmaya çalışıyorumdur. Ahem.
Hı.
Kanka biri Pinterest'te aynısı var demiş. Gel kız sana istek atayım. <laughs> Above. Bu kıza bitiyorum. He tamam. Tamam tamam tamam. Bitiyorsun tamam. Tamam abi yakışma tamam. Oh my god. Yeni IGPP'n. Ay çok güzel. <laughs> Zeynep bak hangi fotoğrafı buldum. <laughs>
Kim attı onu çabuk söyle.
Kanka Venüs Potter'mış adı. Senin için kalp atayım. Oh my god. My sweetie.
2 saniyede Harry Potter izlemiyorum, hemen izlemeliyim.
My sweetie. Evet. Ben en çok Jennie'yi seviyorum. Sonra Rose'u seviyorum. Sonra Jisoo'yu seviyorum. Sonra Lisa'yı seviyorum. Evet. Kanka, yarışmaları hep her zaman bir şeyler sunar mısın? Ben sunarım. Evet. Luke yarışmaya sunuldu. Congratulations. Neyse bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Zeynep arkadaşlarımıza bay bay de.
Evet.
Ama öyle olmaz ki.
Bay bay.
Tamam arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.